Merhaba, peynirleri nasıl şekillendireceğiz? Şimdi size evimde kullandığım, kendi kendime dolaşarak, araştırarak bulduğum kalıpları anlatmak istiyorum. Genelde ben peynirleri kullanırken çelik kalıp kullandım, pasta kalıpları kullandım. İnternetten girince, araştırınca bulabiliyorsunuz pasta kalıbı diye girdiğinizde. Eğer merak ediyorsanız bu videoyu izlemenizi istiyorum. Peynirlere nasıl şekil veriyorum? Şimdi peynir kalıplarımın dünyasına sizi götürmek istiyorum. Gördüğünüz boy boy silindirler var. Bunlar her türlü peynirde kullandığım, genelde süzme beziyle ya da sadece peyniri içine koyabildiğim güvenilir kaplar. Çünkü çelik olduğu için sıcak peyniri, kaşar peyniri gibi pişen peynirleri rahatlıkla koyabiliyorum. Böyle küçük bir pasta kalıbım var. Arada şekil verip şirin peynirler yapmak istediğimde kullandığım bir kalıp. Anlatacağım. Bu ilk başta gördüğünüz büyülüp küçülebilen bir çelik kalıp. Genelde kaşar peyniri.
Küçültebiliyorum. Şuradan bir sıkıştırma yeri var. Ya da böyle genişletebiliyorum. Bu şekilde genişletebiliyorum. Peyniri süzmek gerekiyor. Şöyle büyük bir makarna süzgecim var benim. Tenceresiyle birlikte olan. Bu her zaman süzmek için kullandığım bir tencere. Bu şekilde bu şöyle gösteriyorum. Bunun içine önce Süzme beziyle peyniri koyuyorum. Suyu iyice gittikten sonra bu kalıbın içine alıyorum.
Ve plastik kaplar. Bunları kurtarıcı olarak görüyorum. Sığmayan telemeleri bunların içine yerleştiriyorum. Çocuklara genelde <laughs> peynir yaptığım zaman bu kalıpları kullanmayı tercih ediyorum. Şirin şirin ufak ufak peynirler çıkıyor. Çok da kolay oluyor. Ama bunların ağırlıkla ilgili kullanmak, ağırlık koyamıyorum. Aynı zamanda bir de dikdörtgen, daha doğrusu kare, küp şeklinde bir peynir kalıbım var. Bu da beyaz peynir için ideal. Böyle gördüğünüz gibi süzme beziyle içine yerleştiriyorum. Üstüne ağırlık koyuyorum. Bu plastik kalıp sepet peyniri gibi, beyaz peynir, mengen peyniri gibi çeşitli peynirlerde kullanabiliyorum. Yaklaşık 500-600 gramlık peynir bunun içinde oluşuyor. Burada böyle bir uzunlamasına var. Bu yalnız altında sadece süzgeci olduğu için kolay süzülme olmuyor. Gene de beyaz peynir için, hellim peynir için pratik olabiliyor şekil vermek istediğimde.
Sert peynirlerde yuvarlak şekil çok daha uygun oluyor. Beyaz peynirde kare prizma, dikdörtgen prizma daha uygun oluyor. Genelde lezzetin dağılımı, kuruması, içinde lezzeti tutabilmesi için bu şekilleri geçmişten günümüze kullandıkları için, bu şekillerle peynirler geldiği için ben değiştirmemeye çalışıyorum. Ama yine de elimdeki malzemelerle çeşitli şekillerde peynir yaptığım oluyor.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel peynirli sofralarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.